Edeceğiz.
Bereketli bir ova, bereketli bir Türkiye. Ya bizim çiftçi elektriği niye bu kadar pahalıya alır? Hadi şeyi anladık, gübreyi anladık, ilacı anladık, mazotu anladık, dışarıdan geliyor. Allah'ın güneşi bedava, niye bu kadar pahalıya elektrik tüketiyor diye. Oturduk bir hesap yaptık, çalıştık ve gördük ki eğer sağlıklı ve düzenli bir yatırım yapabilirsek, akılcı bir yatırım yapabilirsek çiftçimize elektriği bedava verebiliriz. Şanlıurfa'ya gittiğimde bunu açıkladım. Şanlıurfalılara söyledim. Dedim ki yerel yönetimlerde Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize verin. Bütün çiftçilere, Şanlıurfalı çiftçilerin tamamına elektriği ücretsiz vereceğiz. Mümkün mü? Mümkün. Planlı mı? Planlı mı? Hesabı yapıldı mı? Yapıldı. Daha sonra Erdoğan'ı da izlediniz. O da diyor ki elinden tutan mı var? Elinden tutan yok. Engel çıkaranlar var. Ama herkes şunu bilsin, Kılıçdaroğlu yani Bay Kemal şikayet etmez. Onun görevi bütün engelleri aşıp amaca ulaşmak. Birsen Başkanımız gayet güzel bir çalışma yapmış. Bütün engellemelere rağmen biliyorum. Engellerin çıkarıldığını da biliyorum. Ya panel verilmez mi? Parayla. O bile satılmak istenmedi. Ama bütün bunlar belediye başkanımız da gerçekten de bütün engelleri aşarak bu sorunu çözdü. Şimdi Antalya'da yapıyor benzerini. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada. Büyükşehir Belediye Başkanımız 15.120 çiftçiye sulama kooperatifi aracılığıyla elektriği ücretsiz veriyor. 15.120 çiftçiye. Erdoğan'ın unuttuğu bir şey var. Erdoğan Bay Kemal'in hesap uzmanı olduğunu bilmiyor. Ben hesap uzmanıyım. Gerçekten de hesap uzmanıyım. Yıllarımı hesap uzmanı olarak çalıştım Maliye Bakanlığı'nda. Plan nedir, program nedir, proje nedir, hesap nedir, kitap nedir, bütün bunları bilirim. Değerli arkadaşlarım, elektrik üretmek için doğalgaz alıyorsunuz, karşında dolar ödüyorsunuz. Akaryakıt alıyorsunuz, dolar ödüyorsunuz. Kömür alıyorsunuz, dolar ödüyorsunuz. Ya Allah'ın güneşi bedava kardeşim. Dolar lobilerine teslim olmuşlar. Kömür lobilerine teslim olmuşlar. Akaryakıt lobilerine teslim olmuşlar. Ama hiç kimse şunu unutmasın. Kılıçdaroğlu kimseye teslim olmaz. Gideriz, elektriği üretiriz. Allah'ın güneşi bedava yaparız ve çiftçimize veririz.
Neden çiftçiden başladık? O da önemli. Neden önce çiftçi dedik? Çünkü karnımızın doyması lazım. 85 milyon insanı besleyecek olan çiftçidir. Üretmesi lazım. Çiftçi zarar ederse, çiftçiyi toprağa küstürürseniz bunun sonu felakettir. Her şey dışarıdan gelsin. Buğday dışarıdan, mısır dışarıdan, et dışarıdan, canlı hayvan dışarıdan, fasulyeden, mercimekten, yulaftan her şey dışarıdan. Ya bu bereketli toprakları kim çalıştıracak? Kim üretecek? Çiftçi. Bunun için hep beraber çiftçilerin kazanabileceği bir ortamı yaratmak zorundayız. Ve bunu yaratacağız. Şimdi elektrikten başladık. Göreceksiniz, Allah nasip eder. Sizlerin oylarıyla iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Kırsalda çalışan genç çocukların ve kadınların sosyal güvenlik primini de devlet olarak biz ödeyeceğiz. Yani onlar çalışacaklar. Onlar yeri zamanı gelince de emekli olacaklar. Göreceksiniz. Çiftçinin rahat ettiği, rahat tatil yaptığı, eğlendiği, ürününü aldığı, hasadını yaptığı, düğününü huzur içinde gerçekleştirdiği, tatilini yaptığı bir iklimi yaratacağız. Çiftçiyi küstürdüğümüz zaman hepimiz kaybederiz. Oysa Türkiye'nin kaybetmeye değil, kazanmaya ihtiyacı var. Dediğim gibi hava biraz serin. O nedenle izin verirseniz burada sözlerimi bitireyim. Hepinizin huzurunda Hambat Ovası'nın gelini olan belediye başkanımızı yürekten kutluyorum. Diyeceksiniz ki bütün bunları nasıl planladınız diye. Bakın değerli arkadaşlarım. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında enerji politikaları diye bir çalışma yaptık. Bu çalışma sıradan bir çalışma değil. Bu çalışma pek çok bilim insanının, enerji uzmanının bir araya gelip yaptığı bir çalışma. Dolayısıyla biz elektriği çiftçiye bedava vereceğiz derken oturup da akşam yatıp sabah kalkıp elektriği hadi bedava verelim diye bir cümle kullanmak istemedik, kurmak istemedik. Her şeyi çalışarak, her şeyi incesine, noktasına kadar çalışarak bunu hayata geçirdik. Hepinizin huzurunda tekrar belediye başkanımızı yürekten kutluyorum. Birsen Başkanı ve aynı şekilde çalışmayı yürüten Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız da var. Onu da hepinizin huzurunda yürekten kutluyorum. Hepiniz sağ olun, var olun diyorum.
Evet değerli izleyiciler, Bozkurt'ta güneş